Evet, merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle beraber çok farklı bir Sonic oyunuyla daha beraberim. BioWare ismini gördünüz ve şimdiden Sega ve BioWare'in, ben niye söylemedim? BioWare'nin, ne oluyor? Allah Allah. <laughs> BioWare'nin, Allah Allah ne oldu? Neyse, ikisinin karışımını görmek insanı bir tuhaf etti değil mi? Dediğim gibi farklı bir oyunla beraberiz. Bugün Sonic Chronicles oynayacağız. Nintendo DS versiyonunu Sonic JRPG modülünde. Hadi G değil, tamam. Sonic RPG modülünde bir Sonic RPG'si oynayacağız. Aman nasıl karıştırdım girişi. Neyse olsun, olur orada öyle şeyler. Gördüğünüz gibi Sonic RPG oyunu. Ben bu oyunu yıllardır duyuyorum. Ama hiçbir şekilde böyle ne yüzüne bakmak nasip oldu ne yani hiçbir şekilde RPG oyunu bile olduğunu bilmiyordum. Ta ki birazcık araştırana kadar DS oyunu olduğunu öğrendim ve bir dakikaya Sonic DS oyunu mu varmış falan geçtikten sonra bir baktım RPG oyunu, hem de BioWare yani. BioWare bildiğiniz üzere Mass Effect'ler falan fişan yani inanılmaz bir firmadır. Gerçekten Sonic için ne yapmış merak ediyorum. Biraz videolarını izledim. Sadece RPG olduğunu biliyorum. Ama bakalım oynanış anlamında nasıl bir şey sunuyor. Ya BioWare sağlam firmadır arkadaşlar. Şimdi Activision falan yapsa anlayacağım. Hani çıkarmışlardı Sonic adını alıp ama abi hani BioWare yani. Evet, şöyle başlatalım bakalım. Bir zaman önce Eggman'in <clears throat> şeysi. Ne derler? Metropol ne denir oraya? Base'i mi? Evi mi? Ne denir? Saldırıya mı uğranıyor? Değişik çizimler, değişik anlatım teknikleri. BioWare yine kendi değişik özgür anlatım stilini burada bize yüzümüze yüzümüze vuruyor. Hızlı olun çocuklar. Onu alın. Hayır, o benim. Dikkat et. Hadi git. Hadi onu alalım. Aha. Benim yeni yumurta şeysime zarar vermiş olabilirsin ama asla beni yenemeyeceksin. Bunu göreceğiz Eggman. Tails ne geliyor? Bitti bitecek. How's coming? Nasıl gidiyor mu? Yani nasıl gidiyor anlamında hani. Hey, Eggman'in uçağına sadece zarar vermedik. Bayağı patlattık. Oha Sonic ne yaptın? Öldünüz oğlum Sonic ne yaptın ya? Neyse tamam, sıkıntı yok. Kaçtık. Yay. Dur. Dur, dur, dur. Oh, günümüz. Dünyanın öbür tarafı. Tails arıyor. Chapter 1. Peki. Peki biraz fazla ucuz sanki. Biraz fazla ucuz sanki. İlk izlenimlerim bu. Biraz fazla ucuz sanki. Peki, çok harika bir RPG oyuncusu değilim ama bazı Final Fantasy oyunları oynamış biri olarak bu çok kalitesiz duruyor.
Tails ne oluyor? Büyük tehlikedeyiz Sonic. Knuckles kaybolmuş ve üstüne elmas kaos zümrütlerimiz de gitmiş. Güzel. Sonic lütfen yardımına ihtiyacım var. Tabii ki de yardım edeceğim. Evet biliyordum. Sen olmasan bile senin monitörlerinden görüyorum. Sana istediğin zaman herhangi bir sıkıntı yardımcı olabileceğim. Sağ ol Tails. Amy de bizle buluşmak için yoldaymış. Onu bulduktan sonra benimle Central City'de buluş. Tamam, plana benziyor. Tamam, orada olacağım. Güzel. Teşekkürler Sonic. Tabii ki de kurtaracağız. Let's go. Hadi bakalım. Okey, bu böyle bir tuş çıktığında bununla beraber action'a geçebiliyoruz. Tamam, sağ ol. Yine bir DS oyunu olduğu için dokunmatik ekranın rezalet bir şekilde kullanıyor. Sevmiyorum arkadaşım dokunmatik ekran kullanmayı. Dedim ve sadece dokunmatik ekranla yürüyebildiğim bir oyun çıktı karşıma. Lanet olsun. Dur bari kalemi çıkarayım da ekrana zarar vermeyeyim. Şöyle oynayayım bari. Nasıl oyun? Ha, güzel. Çok da sizi rahatsız etmeden şöyle oynayacağım bakalım. Sonic görüyor musun? Senin nasıl bir oyun? Böyle oyun olur mu ya? Neyse, çok erken konuşmayalım. Hadi bakalım. Bomboş bir hikayeyle başladık. Neyse, zaten Sonic oyunlarında hikaye olmaz. Dönelim bakalım. Lanet olsun, ne kadar havalı. Şöyle üst ekranda çok bir şey yok çünkü. Merhaba. Durum raporu. Çalışmaya devam etmeliyim. Ho Sonic! Sen Sonic'sin. Göremedim aşağıda ne yazdığını. Uzun saatlerdir ağaçları kesiyormuş ama henüz daha bitirememiş. Kendisi çok yorulmuş. Keşke biri bana yardım etse diyor birazcık da olsa. Neye ihtiyacım var diyor tabii ki de yardımsever Sonic'imiz. Bir ağacın yanına git ve L tuşuna bas. Veya R tuşuna bas. Abi gerçek dünyada böyle tuşlar olduğunu sanmıyorum ama sağ ol. Ağaçlar şurada. Teşekkür ederim. Ne demek? Ne demek canım benim. Dur, unuttum. Şöyle bunlardan mı bahsediyorsun? Ha. Sonic değil misin abi sen? Çıkır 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 yapamıyor musun? Hani hızlı bir şekilde. Oldu mu? Kabul ettin mi? Oh, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Abi orada duruyor hala ama. Hı, seni daha fazla tutmayacağım. Bunu al. Hala çok yorulmuş. Çok iyi işte Sonic. Millete yardım etmek için zaman ayırmak her zaman çok güzel bir şey. Evet öyle. Hadi gidelim. Çok yapacak işimiz var. Pekala. Pow Candy gelmiş. Okey, sağ ol. Bir item aldın ve bunu tamam. Teşekkür ederim. Combat ekranında kullanabiliyormuşuz. Şu şekilde yapıp kullanabiliyoruz. Okey. Thank you. Bu ne? Şey mi? Kutu mu bu? Oo arkadaşlar, bıçak çıktı. Arkadaşlar. Tamam, can. Bunlar büyük ihtimalle hani aksiyon sekanslarında can basmamız için kullanılacak diye düşünüyorum. Bu ne? Çekebiliyor muyum? Bakayım bu ne? Oo. Hı. Karşıya geçeriz ama öncelikle birazcık daha araştırma yapmak istiyorum. Şurayı.
Bir tane daha mı bıçak çıktı? Bu ne? Aldım ama bilmiyorum. Burada zaten aynı yere gidiyoruz. Tamam, okey. Hadi bakalım. Combat'ı merak ediyorum. Combat acaba güzel mi? Ya keşke analoglarla da gidebilseydik hani. Çok rahatsız ediyor çünkü hiç alışık değilim. Ya bir önceki Bakugan videomu izlediyseniz eğer onu da izleyebilirsiniz. Demiştim DS konsolu çok fazla şurayı kullanıyor ve çok da iyi değil dokunmatiği bu konsolların. Ve hani kullanmayı da sevmiyorum açıkçası ama inatla kullanıyordu. Ah, Green Hill Zone. Burada çok güzel zamanlar geçirdik değil mi Tails? Tabii ki de. İyi zamanlar mı? <laughs> Eggman'in hayvan arkadaşlarımızı robota çevirip bize karşı kullandığı zamanlardan bahsediyorsun. Evet, iyi zamanlar. <laughs> Peki, çok fazla şey ettirmeyeceğim seni Sonic. Knuckles'ı kurtarmalıyız, evet. Endişelenme Tails. Yani Green Hill Zone'da ne kötü çıkabilir ki yani? Burayı ben biliyorum. Burayı ben avuç içim gibi biliyorum yani. Canımdır ciğerimdir burası derken yaratık çıka geldi. Sonic dikkat et, Armadillo çok kızgın gözüküyor. Tamam, hallettim. Düt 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 dü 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 düt düt. Direkt böyle Pokemon müziğiyle şey geçer miyiz? Gerçekten arkadaşlar bir RPG oyunu arıyorsanız Nintendo üzerinde gidip de Sonic'ten başlamayın. <laughs> Gerçekten ilk izlenimlerim çok kötü şu anda. Neyse. Tamam. Seç diyor. Okey. Biliyoruz. RPG oynamayı biliyorum. Sağ ol. Teşekkür ederim. Biliyorum. Neyse ki birebiriz. Ooh yes. That's my boy. Round 1. Evet. Tuzağa düşürüldük. Atak. Evet. Woohoo! Öldü mü? Aa, ıskaladı. Dodge'ladım mı? Ne yaptım? Okey. Oo, otomatik mi vurdum? Oh, dur abicim. Yavaş. Round 2. Okey. Atak. Round round. Okey, anladım. Güzel. Woohoo! Bir tane daha kutu çıkarttım. Güzel. Tails teşekkür ederim falan diyecekti. Bu tuhaf. Bu tuhafmış. Hayvanların neden kızgın olduğu belli belirsiz. Kimse anlayamıyor. Orada dikkatli ol Sonic. Tamam, elimden geleni yaparım. Hadi bakalım. Oh, şuradan gidebilir miyim? Gidemiyorum. Tamam, şöyle. Ben bu arada kameraya çok fazla bakamıyorum. Kusura bak. Ne oluyor abiciğim? Dur. O ne öyle? Boss. Sağ ol. Yardım mı ettin? Dur dur. Ya teşekkür ettiğimiz adama bak neler neler yapıyor ya. Sonic ne oldu? Ağzıma bir şeyler attılar. Kim yapar bunu? Oo, kötü hislere kapılıyorum Sonic. Endişelenme Tails. Bir yol bulacağım. İyi şanslar Sonic. Abi Tails full arkadan böyle hadi koçum yaparsın sıkıntı yok falan diye böyle destekleyecekse yani sarmaz abi bu. Hani inşallah prolog kısmı olduğu için böyledir. Amy merhabalar. Çok güzel bir karşılaşmaydı. Seni gördüğüm için çok mutluyum Sonic ama bu şekilde değil. Ne? Seni gördüğüm için çok mutluyum Sonic ama bu şekilde değil. Bir erkek arkadaşım var şimdi. Bilirsin, onun ismi Dexter. What the hell is going on? Tails almalıyız Amy. Bu şeyler için zamanım yok. Sağ ol. Aferin Sonic. Sonic adamdır ya. Neden bu şekilde oluyorsun? Seni kurtardım ben. Ne diyorsun ya? Sonic insanlarla konuşurken biraz fazla ileri geri yapıyorsun. Bak insanları sinir ediyorsun diyor Tails. Biz oradan yine arkadan arkadan dinlemeyeceğim Tails. Seni dinlemeyeceğim Tails. Dinlemeyeceğim.
Aa, damn son. Damn son. Aa bak bu benim suçum. Aa da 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 da. No. Evet, benim salaklığım. Tails aslında güzel bir şey anlatmaya çalışıyormuş. Buradan cevap seçeneklerimiz varmış. Onu daha mutlu yapmak istemiyorum. Daha iyi hissetmesini istemiyorum. Ben de istemiyorum. Ama o bizim arkadaşımız. O gitsin kendi erkek arkadaşıyla şey yapsın. Yetsin işte, ne der, arkadaş olsun falan işte. Şaka yaptığına eminim Tails. Abi Tails gerçekten okumayacağım artık seni ya. Tamam hadi gidelim. Tamam, Tails'ın çalışma odası burada. Tamam anladık, erkek arkadaşım var Amy. Tamam, umurumuzda değil gerçekten hiç kimsenin umurunda. <laughs> Abi ne yapmışsınız ya? Tamam teşekkür ederim. Karakter değiştirebiliyoruz tamam ama henüz öyle bir şey açık değil, değil mi? Amy'yi açabiliyoruz. Tamam, Amy için şu ana biraz erken. Kutu kırmak için büyük ihtimalle Amy'yi kullanacağız gibi duruyor. Merhaba. Laf yapma. Hadi döveceğim seni. Heh. Tut tut. Aa bu ne? Bu farklı bir mini mini oyuna mı girdik şu anda? Yo. Okey. What the heck is going on? Ne olur bunlarla. Ah, god damn it son. Heh, okey. Subway Surfers Vol 2 mi bu? Eh. Yeah. Okey, caught yakalandı. Kaçmaya mı çalıştı şimdi bu? Tamam atak. Sen de atak. İkiniz bir saldırın bakalım. Sonic sen biraz öküzleşmişsin galiba. Neyse tamam. A class'ı aldık. Güzel. Hot Seat de aldık. Tabii hasar vurabilecek bir şey olursa kutuya çarpmak dışında. Abi yeter artık, ne olur konuşma Tails. Valla o kadar bayık diyaloglar yazılmış ki gerçekten kendimden geçtim. Ah! Ah! Oh! Durun beyler, sakin olun. Her biri tek tek mi? Neyse. Ah dur. Buna vur. Sen de buna vur. Ouch. Ouch. Tamam sen de onlara vur. İkisi birlikte mi? Evet, ikisi birlikte geçiyor. Evet. Tamam dur. Hiç oynayamadım ama. Hiç oynayamadım ama. Aa ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz abi? Böyle bir savaş sistemi var. Çok değişik bir sistem. Yani bu oyunun böyle uzmanı falan varsa hani yorumlarda falan biraz anlatsın bana, bu oyun düzelecek mi yani? Ben bu şekilde oynayamam bu oyunu. Hani RPG oyunu olduğunu görüp ve üstelik BioWare'in yaptığını gördüğünde hani BioWare'in kaliteli şeyler yaptığını biliyorum ve hani güzel diyalog seçenekleri falan oluşturuyor. Ama adamlar sadece bir şeyler yazıp diyalog seçeneği eklemişler. Vur. Sen de buna vur. Aa, ölmüş o, tamam.
Dur. Evet arkadaşlar. Yaklaşık 10 dakikalık bir video çıktı. Sağ ol, level atladığım için sağ ol. Ha güzel. Speed mi? Speed'imi niye arttırayım abi? Zaten ana şeyde dolanmıyor muyum? O şey mini sekans için mi gerekli oluyor? Atak. Ver atağı. Tamam. Teşekkür ederim. Şey mi? Özellik mi? Gerek yok. Yes. Evet arkadaşlar. 10 dakikalık, yaklaşık 10 dakika 10 küsüratlı bir bölümle beraberdim sizinle birlikte. Evet arkadaşlar, valla BioWare'in ismini duyunca çok heyecanlandım ve dedim ki gerçekten güzel bir oyun olabilir. İnceleme puanları da öyle o kadar düşük değildi sanki. Bilmiyorum ileride düzeliyor mu? Ben bunu birazcık daha oynayacağım kendi başıma. Böyle 1-2 saat daha oynayacağım. Ondan sonra tekrardan yorumunu yapacağım. Yorumlar kısmına yazarım büyük ihtimalle. Ayrıyetten bir video çekmem ama şimdi çok bayıldım. Nedense bilmiyorum. Hiç keyif alamadım. Gerek kontroller olsun, gerek diyaloglar olsun. Diyaloglar çok basit ve çok sıkıcı. Şey diyebilirsiniz ya arkadaşım sen de ne kadar ön yargılısın, bir de Sonic hayranı olacaksın üstüne diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim size. Gidin bir Final Fantasy oyununu bir açın. Bakın bir açın ve 10 dakika oynayın. Sadece 10 dakika. Mesela kaç diyeyim? Final Fantasy 3 olsun veya 6 olsun. Hangisi olursa olsun. Final Fantasy oyununu açın ve 10 dakikasını oynayın. Ve yani şöyle ki ekrana kilitli kalıyorsunuz. O kadar güzel yazılmış diyaloglar, o kadar güzel yazılmış hani başlangıç hikayesi vesaire. Ya Sonic kardeşim bu, yani ne bekliyorsun falan demeyin. Yani neler neler çıkabilir ortaya ya. Ya Sonic ismi neden hep böyle harcanıyor? Ben çok üzülüyorum. Ben Sonic'i çok seviyorum. Sonic'in bu şekilde harcanmasına çok üzülüyorum. O yüzden de birazcık böyle atarlanıyorum ama ya keşke güzel bir iş çıksaymış. Dediğim gibi oynamaya devam edeceğim. Beğenirsem şey ederim. Ya keyifli değil arkadaşlar. Ben oyunlara çok iyi gözle bakan bir insanım ama hani bu keyifli değil. Ben her şeyi çok olumluyumdur ama bu keyifli değil. Yani keyifli olsa hadi neyse tamam, grafikler falan zaten DS oyunu. Ama keyifli değil. BioWare neden böyle yapıyorsun? Bir Anthem bir bu yani. Hani yapma abi. Nasıl acaba? Bu oyunun yapılış hikayesini çok merak ediyorum. Araştıracağım bakalım. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Böyle bir ilk izlenim yapmış olduk. Farklı bir Sonic tarzına. Ya en azından bomboş koşup drink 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 diye millete vuracağımıza bir objektif olayında değişik bir sıra tabanlı vuruş savaş sistemiyle farklı bir Sonic oyunu. Ne diyeyim, çok fazla diyecek bir şeyim yok. Keşke kontroller birazcık daha güzel olaymış. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten dediğim kadar vasat mı yoksa ben mi biraz abartıyorum? Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.